Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 17 Nisan günü Almanya Kupası yarı final diğer eşleşmesinde, ikinci eşleşmede Stuttgart Freiburg'u ağırlayacak evinde. İki takımı keseye koyduğumuz zaman, bir tartıya koyduğumuz zaman tabii ki Freiburg bu sene oynadığı oyun anlamıyla da son dönemdeki form anlamıyla da Stuttgart'a ağır basıyor. Stuttgart zaten hani ligi biraz erken kapattı. Yani ne üst sıraları zorlama ihtimalleri var. Küme düşme sınırının da üstündeler. Orta sıralarda bitirecekler. Artık 5 hafta kaldı ve son dönemde de uzun süredir de iç sahada kazanamıyorlardı. Geçtiğimiz hafta kazandılar. Hani bu biraz sezonu erken kapatmak onların biraz form düşüklüğü yarattı ama kupayı isteyeceklerdir elbette. Kendi evlerinde de oynayacaklar Freiburg karşısında. Bunun avantajını da kullanmak isteyeceklerdir ve iddaa da aslında Stuttgart'ı saha avantajıyla da birlikte bir adım daha önde göstermiş ama Freiburg gerçekten bu sene fena işler başarmadı. Kendi bütçelerine göre iyi futbol oynadılar ve ligin ilk maçında da ligde 3-0'la geçmişlerdi. Bunun ardından bir de ligde oynayacaklar. İkinci maç daha henüz oynanmadı iki takım arasındaki lig maçı ama ben açıkçası Freiburg'un 0-2 çifte şansını, yani 1.40'lık bir oranı var Freiburg 0-2 çifte şans. Bence denemeye değer bir oran. Yani tabii ki çok çok dengeli bir maç olacaktır ve tek maç usulü eleme maçları olduğu için de bahis yapmak, aslında maç sonu bahsi yapmak biraz zor. Hani çok net belki 1.5 gol üstü bence çok net gözüküyor. 2.5 gol üstü de olmayabilir hani. Çok net bir bahis arıyorsak 0-2 çifte şans oranıyla bence en mantıklı, en verimli bahis gibi duruyor. Ama gol bahsi olarak da üste de yönelilebilir çünkü Almanya Ligi zaten genelde hücum futbolunun oynandığı, gollerin görüldüğü bir lig ve Stuttgart'ta, Freiburg'da kendi aralarında oynadığı son dönemdeki maçlar da aynı şekilde gösteriyor. Maçların üst tamamlandığına yönelik. O yüzden benim önereceğim bahisler üst veya maç sonu bahsi olarak da 0-2 çifte şans Freiburg yenilmez.